Merhaba, ben Muğla Yücelen Hastanesi'nden diş hekimi Kübra. Bugün sizlere diş hekimliğinde sedasyon ve genel anestezi uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Sedasyon, anestezi doktorlarının damar içine sedatif ilaçlar vererek sağladığı kontrollü bir yarı uyku halidir. Genel anestezi ise işlemlerin uygulanabilmesi için kişinin tamamen uyutulmasıdır. Sedasyon sırasında hasta solunumuna normal bir şekilde cihaza bağlı olmadan devam ed- devam edebilir. Genel anestezi sırasında ise solunum cihaz yardımı ile sağlanır. Sedasyon ve genel anestezi uygulamalarına karar verirken hasta durumu ve işlemin süresi göz önünde bulundurulur. Sedasyon ve genel anestezi diş hekimliğinde korkulu endişeli hastalarda, zihinsel engelli çocuk ve yetişkin hastalarda, birden fazla çürüğe sahip olan çocuk hastalarda uygulanabilmektedir. Hastanemizde de sedasyon ve genel anestezi altında diş tedavileri güvenle uygulanabilmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.